Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'de Emre Kırcan. Oyunumuzun 7. bölümüyle karşınızdayım efendim. Yaratıklardan ya da kadınlardan artık ne dersiniz kaçarken, Allah Allah. Kaçarken böyle bir mahzen gibi bir yere düştük. İşkence ettikleri bodrum katındayız. Buradan da böyle yavaştan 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 etrafı incele incele gidiyoruz. Küçük tatlı deneyler yapmışlar. Böyle kafa filmlerini falan çekmişler. Aşırı iştahlı, aşırı iştahlı, dengesiz bazen aşırı şiddetli. Burada böyle deneyler yapıp bu arkadaşları üretmişler. Öyle gözüküyor. Allah'ım ya Rabbim. Bir şey var galiba burada. Sesleri geliyor. Aha. Metal hurda aldık. İyi güzel. Aha. Siz kimsiniz la? Hayır. Ateş etme. Oha boru. Oğlum yapıştırırım sizi yere lan. Yat. Arkamızdan gelen mi var? Oğlum biz ne yaratıklar şeytanlar gördük la. Sizden mi korkacağız? Okey geliyorum lan bekle. Allah al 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 al. La korkma kardeş, düzgün ateş et la. Buradan giremiyor muyuz? Giremiyormuşuz.
Verme müziği ya. Ölsene kardeş sen de lan. Bu ne be? Kristal kafa. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Tap. Eşyalar. Bir dakika. Ha, bundan üretelim. Tamam. Şundan bir tane kullanalım. Kullan kardeş. İyileştik mi? İyileştik. Tamam. Bunu alalım. Yani almayalım ya da. Tamamdır. Rım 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 rım. Hiçbir anahtarı yok kardeş elimizde. Bu nasıl iştir ya? He, şuradan da bir kapı var. Dur bakayım.
I can't believe Cassandra caused all this mess.
Ya ben bunu öldüremiyorum ama ya. Allah kahretsin ya. Kapışacak bir ortamımız yok mu lan?
Squeeze the blood out when they're alive, and it's that much sweeter.
Ablacığım ne olur peşimi bırak ya. Gözünü seveyim ya.
You're tonight's main dish.
Değilim ya. Ana yemek ben değilim.
Where are you going, little one?
Kardeş bırak peşimi la. Sıkamıyoruz da.
<laughs> Your bullets cannot harm.
He. He ya.
You stupid man thing!
Vampirmiş la bunlar. Öleceksin hain.
I feel no pain. How dare you bare your teeth at us?
La kardeş bu ne la, ölmüyor da.
I don't believe it.
Adamı böyle kırarlar kardeş. Kardeş adamı böyle tozla buz ederler la. Zuvaslıyık biz kardeş. Öyle vampir vampir bize işlemez. Adamın ağzını burnunu kırarız da. Vallahi billahi. Ne sandın sen kardeş bizi? Oo. En iyisinden bir şişe şarap. Değil. Şarap değil bu tabi. Başka bir şey bu da. Neyse demeyelim artık ne olduğunu. Ayıp olur şimdi burada demeyelim. Canımız da iyi durumda. Ha bir şey var. Mahzene bir hizmetçi daha gönderildi. Kızın tek suçu yere yanlışlıkla çorba dökmekti. Bu büyük bir suç ama. Bunun için o mahzene götürülür. Çorbayı dökmeyeceksin. Buradaki her bir kişi oraya gönderilirse başına neler geleceğini çok iyi biliyor. Kimse seni bir daha görmüyor. Kanını emiyorlar, ruhunu mahzenin duvarlarına sonsuza dek mahkum ediyorlar. Kızcağızı aramaya gittim. Bulduğumda zavallı kızın kemikleri derisinden başka bir şey bulamadım. Ayrıca fare de cesedini kemiriyordu. Korkarım sırada ben varım. Oğlum kaç sen de? Mal mısın? Ne burada duruyorsun? Bir de siz yemeği kime yapıyorsunuz kardeş bu yemekleri? Bu ne la? Fare desen değil. Ne bunlar böyle? Buranın faresi de bir garip kardeş. Ha, zar fareleri de değişik buranın. Ne bu? Aha. Harika. Şimdi bunu düzenle silahı. Evet, buna ekliyorum. Güzel. Şimdi bu biraz daha iyi bir silah mı oldu? Okey. Şimdi bu maymuncu alıp şuraya açabiliyor muyuz mesela şunu? Hayır, açamıyormuşuz. Burası da çok ürkütücü. Bak bak. Boya badanası az yapılıyor bu evin. Bu eve bir erkek gerek. Ben geldim onun için. Hı hı hı. Pompalı da hiç... Hala pompalı kurşunu bulamadık iyi mi kardeş? Dışlanacak bir şey var mı? Bir göz atalım da. He, barut iyidir. Barut iyidir. Burası ne? Ha, maymuncukla açalım bunu. Şöyle bir şey yapalım. Bir dakika. Belki bu içecek de. Bunu bir inceleyelim. Bu da işe yaramıyor kardeş.
Aha, bir kilit daha açıldı. Bir yer daha açıldı kardeş. Burası da açıldığına göre yavaş yavaş kapıları açıyoruz. Kapıları aça aça geliyoruz biz. Hey hey. Kapıları aça aça geliyoruz. Burası değil lan. Şurada. Dükkan buradaydı değil mi kardeşler? Sol tarafta. He. He kardeş solda. He. <laughs> Ne yapıyorsun dayı?
I've expanded my services. Please, come take a look.
Ne yapıyorsun hacı? Vallahi özledim seni ha. Konuşabildiğim tek adam sensin.
Naturally.
Sen de pek bir altıma yaramıyorsun ama. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Hayır, maymuncuk olmaz, maymuncuk olmaz. O da olmaz. Mayın mı? Ha, tamam. Tamam, bunları istiyorum. Tamam kardeş. Şimdi bir daha emin olun da. Abi şöyle yapalım bak. Bir dakika. Buradan çık. Bir daha girelim. Ganimetler. Sadece ganimetler. Kristal kafa, bürüst. Neyse büst. Brüst ne la büst. Kristal kafa. La bunlar bizim bir yerde işimize yarar mı acaba ya? Ingrid'in kolyesi. Şimdi bunları satacağız. Dur bakayım, bunları bir satmayayım ben.
Pay me no mind. Good day, then.
Kardeş bunları satmayıp kapı mapı açmaya yarıyordur belki bunlar. Ama bence burada bir bilemedim ne yapacağımı şaşırdım. Çünkü açılamayan yerler var ya, acaba diyorum bu zımbırtlar buraları açmaya mı yarıyor? Bak şurada bir şey var mesela, ünlem işareti var. Mesela bu ünlem işareti yeri bunlarla açılabiliyor mu? Bir bakalım. He, anahtar eşya değil ki onlar. Bunlar ödül. Ganimet, tamam.
Naturally.
Güzel. O zaman dükün eşyaları diyorum. Şöyle kristal kafa falan bunları hep koyuyorum kardeş. Evet, satıyorum hepsini.
This should be enough.
15.000. Şimdi cephanelik burayı geliştiremiyorum. Ateş hızını boş ver. Şarjör değişmeyi boş ver. Mermi kapasitesini boş ver. Seni de geliştirebilirim ama seni de geliştirmeyeceğim. Niye biliyor musun? Çünkü malzemeler. Bir bunu yapacağım. Evet. Bir de bunu yapacağım.
Congratulations. With this, you'll not worry about missing anything.
Evet. Harika. 2000'im kaldı. 2000'e bir şey alalım. Bu ne ya? Pompa özelleştirici parça ateş hızını yükseltir. Şu ne? Mermi kapasitesini arttırır. Şu an için bunları ihtiyaç yok.
I'm skilled at all sorts of weapons. Good day, then.
Şu an taba bastığımızda daha geniş, görüyor musun? Bunu kardeş bunu alıp bir dakika. Şunu şöyle alıp buraya taşıyabiliyoruz. Buraya koy kardeş. Bunu da buraya koy kardeş. Güzel. Hı hı. Yani böyle uygundur. Uygundur böyle. Şöyle bir şey yapsak. Şunu şuraya koysak. Tamam mı? Şunu şöyle koysak. He. Kardeş seni şöyle. Seni de şöyle. Seni de şöyle. Seni de böyle. Yep. Bu buraya. Kardeş seni şöyle alıyorum. Seni de böyle alıyorum. Seni de böyle alıyorum. Seni buraya. Tamam. Full artı full olsun burası. Şunu şöyle alacağız. Şunu şöyle alacağız.
Şunu şöyle alacağız. Şunu buraya. Bunu da buraya. Niye böyle bir şey yaptık? Üst taraf full. Yani hep aynı şeyler geleceği için full olsun. Mesela bunlar hep harcanan bir şey olduğu için şuraya, bu buraya olsun mesela. Tamam mı? Bunu buraya koyalım. Güzel. Böyle daha iyi oldu. Güzel. Yerimizi de genişlettik. Tamam mı? Yerimizi de genişlettik. Şimdi ne yapıyoruz? Oğlum hiç gidesim gelmiyor. Korkuyorum lan gittiğim yerlerde. Şimdi şöyle bir bakıyoruz. Bak maymuncukla açılacak yer varmış. Tam karşı solda. Hemen gidelim. Maymuncuk satın alabiliyor muyuz lan? Maymuncuk alalım. Maymuncuk satın alınamıyor. Alınamıyor galiba. Neredeydi? Tam karşımızdaki yer diyor. Ha, şunu kullan. Evet. Bakalım ne çıkacak içinden. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ne bu? Pompalı tüfek mermisi. Bir tane bak burayı bitirdik yani bu bölümü. 4 tane tüfek mermisi aldık. Maymuncu satsak zarar ettik galiba lan. 4 tane pompalı tüfek mermisi kaç para kardeşler?
Oh, good. I was just thinking of ways to pass the time.
Cephanelik. Şimdi bir dakika bu değil. Şu. 4 tane mermi 1000. 4 tane var bunun içinde. 12. 12 tanesi 1000'miş. 12 tanesi 1000. Peki.
This is all an investment.
Maymuncuk var mı? Maymuncuk. O yok. Maymuncuğu satmak isteseydik o da 1000'di. Demek ki biz şu an 8 kuruşun zarardayız.
Good day, then.
Zarar ettik. Maymuncuk da hep bulunan bir şey değil. Şu an pişman maymuncuğu satmadığım için. Ya da başka yerde deneyebilirdik. Şu ne acaba lan? Baksana kuru kafa gibi bir şey var burada. Bunu ne yazıyor bu? 19. yüzyılda yaşamış zanaatkar olan Nosus memleketine kafir olarak damgalandı. Vatanından sürüldü. Uzak köye yerleşmeden önce uzun süre dolaştı. Daha sonra labirent oluştu. Şato tepedeki su şarkı Demirkule işini tamamladıktan sonra şakan silah dayadı ve pırtlattı. He, pırtlatmış. Aa bir dakika lan. Bir dakika ya, bu şatonun tamamının görünümü. Biz böyle bir yere girmedik ama. Böyle böyle de asansör gibi şeyler varmış böyle. Asansör değil de. Platform diyelim. Böyle bir mekaniği olan bir yer varmış. Evet. Arkadaşlar videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.